Batu. Şu an deniyorum aga.
Ne?
Ee, şu anda tam ekran herhangi bir uygulamayı e, şey e, bakıyor şu an. Deneyeceğim şimdi Batu. Şu an videodayız, oldu galiba. Dur bir. Bir kere daha deneyeceğim şimdi. Ee, Batu oldu galiba ya. Gel hadi gel.
Ben sonradan geldim.
Batu gel şimdi. Vurma oğlum, gel. Vurma. Başlangıcı yapalım. Hadi gel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım e, Batuhan'la birlikte de bir arena P V P maçı atacağız. Hadi başlayalım. Bu arada mouse cam var gördüğünüz gibi.
Ee,
E, burada kulaklığın kablosu bu yalnız. Mouse cam de var. Hadi başlayalım.
bir saniye.
Batu. E, videodan önce birazcık e, denemeler yaptığımız için arkadaşlar şurada ok olabilir. E, <laughs> hadi başlayalım Batuş. Gel bakayım. Ne yapıyorsun Batu? Oğlum ne yapıyorsun?
Ee, ben de bilmiyorum.
Oha! <laughs> Çocuğu bekliyor. Abi gözüm acıyor şu an. Batu gözüm kanıyor. Batu öldürmeyeceğim lan. Hadi hadi öldürmeyeceğim. Ben gap yemeyi unutmuşum bu arada beyler.
Ben canını azalttığım için yemedim, biliyor musun?
Kek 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 ne? Kek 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 kek. Başaramadık abi. <laughs> Oğlum çok lagım var ya.
Nereye attın o karakter?
Işınlanıyorsun. Işınlanıyorsun.
Ee, bir dakika.
Ve Batu uçuyor ya arkadaşlar.
Bir saniye.
Batu ya G G. Beyler maalesef susturdu.
Aa, çok...
Woohoo!
Aa, F P S yok.
Batu tüvek atıyor sana. Batu bir el daha atıyorum. Arkadaşlar e, Batuhan'la bir V bir V D atacağız.
Evet.
Az önce çok kolay yendim Batuhan'ı. Batu sen at ya. Sen bildiğin gibi kabul etmeyi bilmiyordun. Şimdi aklıma geldi. <laughs> Ama bu arada kutu açılımı yapmayı unuttum beyler. Hemen kutu açılımını yapalım. Ama burada kutu açılımı yapılmıyormuş.
Kanka boş ver, onu sonra yaparız.
Batu hadi bekliyorum o zaman. Ee, beyler şu an kamera gayet iyi gibi görüyorum. Şu an yani e, bakıyorum.
Attım.
Tamam Batu, kabul edeceğim şimdi ben. Dur.
Kapıyı kapatabilir miyim baba?
Tabii ki Batu.
Ses geliyor, müzik gitmiyor. Aa kuş, kalk oradan.
Beyler e, şu anda görüyorsunuz. E, sanırım Batuhan gitti, öldü çocuk. Hadi başlayalım, boş ver. Batu. Beyler tekstürüm nasıl sizce? E, tekstürüm şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. E, tekstür pack'im elli bin kedit yani e, e, Yağızal'ın bir tane tekstür pack'ini kullanıyorum. Yağızal'a buradan selamlar. E, yüzümü ilk videolarımda göstermeyeceğim ama e, bir sonraki videolarımda yapacağım.
Kime?
Batuhan geldin mi artık? Seni bekliyoruz yarım saattir A F K.
Aynen gel. Sen konuşma yapıyordun, ben de bekledim.
Tamam. He, bekledik kanka.
İso anlaşma yapalım.
Babana kap anlaşma yapalım. Evet.
Ee, ben kaçayım.
<laughs>
İso gel sana bir şey göstereceğim. Dur bir.
Göster. Hadi bu yazılı mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Bak şimdi.
Hadi göster bak.
İzle beni.
Hani eskiden yapamadığım şeyi şimdi yapıyorum bak.
Ninja Wish mi yapacaksın? Evet, çok güzel kanka. Bak şuradan itibaren düşmüşsün yani. Bak Bedwars maçına gelin, şuradan itibaren düşmüşsün. Onu anlıyorum ben sana.
Kanka zıplayarak gidiyorum.
Heh.
Fark ettiysen zıplayarak gidiyorum.
Batu bana bak.
Ee, sen de düşmüşsün şu an.
Lan.
Birinde ok olsa tükürdü seni aşağı.
Kanka sen direkt aşağı düştün ama sıkıntı o. Ve ben ee, Batu bir şey soracağım.
İso bir şey diyeceğim.
Sen normalde bunu yapamıyordun. Makro mısın lan? Gerçekten makro mu açtın lan?
Yok kanka, yok yok yok.
Oğlum aim'i çöp ya. Çok kötü aim'i çöp. Oğlum Batu öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? <laughs> Ee, beyler bir dakika.
Kaç canın?
Beyler bir dakika, mikrofonu kapatmam lazım. Küçük bir aksaklık oldu.
İso. Orada mısın? İso.
Geldim beyler. Küçük bir aksaklık oldu. Ee, şey babam eve geldi. Ondan telefonla konuşuyordu da küçük bir aksaklık oldu beyler. Hemen geldim. Hoş Batu. Kek kek Katniss. Başlayamadık. Kek kek Katniss. Abi mousepad düş. Mousepad küçüldü. Batu bak. Oltayla sadece seni küçültüyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey bakmak istiyorum. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Bir dakika dur oğlum, dur ya.
Seni yakarak öldürdüm Batuş. Hadi hayatını kurtardım.
Aha.
Lan dur.
Hayır, gap yedim orada.
Dur. Bir dakika, suyumu alamadım. Oğlum hayatını kurtarıyor. Gelmişsin sen, gelmiş bana vuruyorsun. Vurdun mu lan? Vurdun mu sen? Sen vurdun mu? Vurdun sen. Oğlum I am gerçek Drag e, Godwitch'ci. Oğlum Godwitch diyeyim lan ben. Drag click'ler ağzına sıçayım mı şimdi senin? Kek kek Katniss. Hadi.
Gel gel.
Batu ben seni bilerek öldürmedin, herkes biliyor bu arada yalnız.
Hayır dur.
Dur bir video iyi mi? Tamam, video iyi duyumdu sanıyorum. Oğlum ne yapıyorsun ya? Kek kek Katniss.
Bir dakika.
Oğlum niye boş yere vuruyorsun? Makro musun oğlum? Gerçekten makro mu açtın lan?
Ya ben makro açar mıyım hiç?
Hiç açar mısın acaba?
Oğlum ben ben makro açmayı bilmiyorum. Ne diyorsun sen ya?
Onu görmediniz say. Batu bak dostum.
Ee, sıkıntı.
Oğlum bak iki canım var lan. Bari şimdi öldür. Katniss. Abi. Nasıl ya?
Batu tek yer.
sıfır iki nokta dokuz kalp.
Batu biliyorum ben seni bilerek almadım. Yoksa ben yıllar önce almıştım seni. Tek yer aga. Ö'ye bas, ondan sonra tek yer e, şey tuşunu kullan. Ok, yukarı ok tuşunu kullan, biliyorsundur. Ben aynısını yapacağım.
Biliyorum biliyorum.
E, beyler gördüğünüz gibi Batuhan nasıl yendim ama gördünüz Batuhan'ı.
Aa,
Batuhan hangi e, hep bu H C yap, yapma gel. Ben senin yanına e, Drag Click'ten geleyim mi? Ama şu an Drag Click hiç e, şey değil ya. Beyler hadi drag click yapayım mı?
bir saniye.
Abi yok be. Şu an hiç mouse müsait değil. Tamam bu. Şimdi hemen şuradan şeyimi yapayım senin için ben. Batu ne yapıyorsun oğlum?
Ee, bu ben ne?
Oğlum makro musun lan? İki blok, iki blok shiftsiz yapmışsın. Nasıl yaptın lan bunu? Batu sen daha şey Brezilya yapamıyorsun. Niye şimdi iki blok yapmışsın diyorum. Batu az önce beni aldın ya, o yüzden ben seni şimdi alacağım. Hiç bekletme yok. Oğlum bari olta Y sallama lan. Hadi gap'i niye bekliyorum? Ah! Lan! Obsidyen yaptım yanlışlıkla suya. Oğlum bilerek yakmaya çalışıyorum ben seni.
Kanka bir dakika bekler misin? Bir dakika bekle.
Ben seni...
Söndür beni. Söndür.
<laughs> Çocuğu yakıyorum söndürüyorum abi.
Evet, teşekkürler.
Oğlum bak çıldırtma lan adamı. Vallahi ben gap yemedim, gap'imi yiyeyim. Batu oğlum kek kek Katniss.
Evet.
Onu görmediniz. Çok kötüydü. Kek kek Katniss. Kek kek Katniss. Oo tuttu. Kek kek Katniss. Oo Batu makroya mı geçtin oğlum? Ne yapıyorsun? Da da da. Jitter click. Jitter yapamıyorum beyler. Jack yapıyorum ama jitter yapamıyorum ben. Batu! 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 Batu hadi aldık.
Ay sıfır yedi ne ya?
sıfır nokta yedi kalp. Batu bir kere daha at hadi Batu. Batu K.
Kanka çok hızlı tıkladığım için, hızlı tıkladığım için ölüyorum.
Batu K. Drag click ikisinde de müsait değil. Beyler görüyorsunuz zaten bakın. Jitter'dan ben en fazla on beş G P S yapabiliyorum. Zaten son oyuncuda da pek iyi bir şey.
Attım. Kanka bu sefer vanilya atıyor.
Tamam var Lat Batu. Ee, beyler ben zaten şey son oyuncuda da çok fazla G P S yapamıyorum. Dark'la ben otuz kırk G P S açtım oluyor. Ama şu an masa, mouse hiç.
Kanka birazdan Craft Rise'a falan geçebilir miyiz?
Kanka bilmem, istersen geçeriz Batu.
Ama benim Craft Rise'ı kurmam lazım. O
E, Batu o zaman geçmeyiz.
ee, bir dakika kör oldum.
Batu hadi iç oğlum eşyalarını. Oğlum olt, oltayla sana atıyorum lan. Batu olta gibi pöl atıyorum sana.
Burada seni gıcık ettiğimi hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Sadece kaçarak böyle pörle.
Hatırlıyorum. Beyler ne yapıyordu biliyor musun? Şimdi size şöyle anlatayım. Çocuk gelmiş tüm pöyleri bana bir ben bunun yanına geliyorum, o vuruşuyor diyor. Diyor o ben oraya geliyorum, o buraya atıyordu. <laughs> Çok sinirim bozuyordu çocuk. O yüzden tek onu yapmaması için öldüreceğim çocuğu. <laughs> Abi hızdan eğim alamıyorum hız yüzünden. Beyler ben e, normal her şeyi yapabiliyorum ama e, yani kullanmıyorum pek. Mesela jitter da yapabiliyorum ama eğim almıyorum yani. Ben normal tıklama zaten çoğunlukla yeniyor her şeyi yani. Bence gerek yok.
Kanka dur, sana bir şey göstereceğim. Dur bir.
Ne göstereceğim lan?
Vurma, dur bir.
Ne göstereceğim lan?
Kanka kalbin kaç şu an?
E, kalbim benim şu an kaç bilmiyorum. on dokuz.
Tamam gel. Bak şimdi on dokuzdan kaça inecek gel. Dur yanım.
Batu Z'yi açacağını, Z'yi açacağını biliyorum Batu.
Dur orada. Hayır. Hayır bir şey yapmayacağım. Öldürmeyeceğim. on dokuzdan kaça inecek onu göstereceğim. Tek vuruşum bak gel. Gel. yirmi ya.
İki kalp gitti.
Ee, sıkıntı oldu o zaman. Tam vuruşlar oturmadı.
Batu yeter ama artık alayım ya. Zaten beleşe yeniyordun hep. Of. <laughs> Oğlum sekmiyorsun da. Ne yaptın? Şimdi de şey mi açtın? Splap mi? Ay splap ne ala lan? Splap neydi lan? Şey, şey mi açtın şimdi Batu? Knockback mi açtın? Knockback değil. İki kalp bu ya.
Kör oldum.
Ben de oldum. <laughs> Batu elim acıyor. Hadi artık öl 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 artık. El öl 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 öl. Hadi öl bakayım. Ve <laughs> Pearl yüzünden öldü. Şok şok şok. Evet arkadaşlar, Pearl yüzünden öldü.
Kanka körlü öldüm ya.
Batu vanilya açma bir daha döveyim seni.
Körlü öldüm.
Vanilya açarsan seveyim seni. Vanilya açma lan Orçun.
Vanilya değil de şey ne atak?
Ee, istediğini aç ama birazcık daha kolay ölelim yani. Vanilla'da yarım saat çünkü vuruyoruz ölmüyoruz.
At. Ee,
Bedrock var mı? Dırır. Vanilla varsa Bedrock'ta var diyor oğlum. Bedrock var mı? Dırır. <laughs>
çok komiksin tövbe estağfurullah.
Burada H C. Bakalım. Beyler bu arada ben e, şu beyaz kısımlar var ya. Ben birazcık e, bu normal mousepad ama bu kısımlar e, kağıt beyler.
Kanka sen git.
Batu e, tek gelsene aga şey e, zaman aşımına oynadı dedi. Yani şimdi e, nasıl göstersem bakın buradaki görüyor musunuz bilmiyorum. Durun bir hatta. Beyler e... Aa! Aa beyler. Nasıl ya? Ben mouse cam'i açmamışım. Mouse cam arkada kalmış. Beyler çok özür dilerim. Bu saat bundan önce ma maalesef. Ah.
Montajla koyarsın buraya.
Ulan. Ha nasıl koyayım Batu? Nasıl koyayım? Geçmişe gidip geçmişin kamerasını mı koyayım?
Bekle. Ben
Beyler çok özür dilerim. Gerçekten ee, böyle olmuş. Birazcık geç kaldık.
İso.
Video failledi. <laughs> Beyler bakın şu kısımdaki e, hatta şöyle göstereyim ben. Şu kısımdaki e, ben şey yaptım beyler. Mesela bu kısım var ya, normal bu masa şey kağıt. Bildiğin e, hatta şöyle göstereyim beyler. Bu bildiğiniz kağıt. Hatta e, duyun. Nasıl göstereyim? Bakın şurada Adel yazısı var. Bak tam şurada Adel yazısı var. Adel. <laughs> e, işte böyle beyler. Ee, şimdi şu mouse cam'i tekrar koyayım. Batu hadi gel. Parti at Batu. Batu. Beyler Batuhan öldü. Durun bir Discord'da mı çocuk bakayım. Batu ses ver. Çık yap. Batu. Ses deneme Batu. Batuhan. Batu çık yap. Beyler e, Batuhan öldü galiba. Batuhan öldüğü sürece e, ben de şöyle bir Skywars maçı mı giysem ki?
Ha?
Heh, oğlum öldü sandım lan.
<laughs> Yok yok daha buradayım.
<laughs> ee, Batu hadi partiye at aga.
Kanka Build Battle girek mi?
Kanka bu el Batu pek sarmıyor beni. Ben beyler birazcık daha şöyle atalım. Ee, Batu gerçek söyle lan, makro musun lan?
Tamam. Değilim. Değilim. Değilim.
Tamam bu el göreceğiz. Bu el göreceğiz.
Ya server'a ne oluyor? Combo açma. Combo çok kötü bir şey.
Ee, Batu istediği gibi aç aga. Ee, şimdi kabul ettim tamam.
Attım.
Ee, tamam tak. Oğlum bu ne lan?
Kanka ne bileyim.
Nasıldı lan? Ayşe ha ok.
Archer.
Ok moduydu bu.
Bekle bir dakika. Infinity tamam.
Infinity var oğlum oklarda.
Ee,
Bir zahmet. Tek oktan mı milleti alacağız? Tek oku at, oku attıktan sonra mı alacağız? Kek kek Katniss. Kek Katniss. Kek Katniss. Kek Katniss. Al.
beklesene Cross.
What? Nasıl lan?
Ee, ben bir şey yapmadım.
Batu tek et hadi bekliyorum.
Ben bir şey yapmadım.
Ama Ayşe yapma. Bu U H C en iyisi lan bence. Bu U H C aç. Beyler şimdi en iyi.
Aynen bu C C'ye geçelim direkt.
Bence de direkt bu U H C aç Batu. Bekliyorum.
Attım kanka.
Hadi bakalım Batuş. Ee, Batu bir dakika hemen. Ee, şuradan şeyden e, beyler küçük bir mikrofonu kapatmak zorundayım. Bir, hemen biraz e, sürecek. Ondan sonra tekrar açacağım mikrofonumu.
Efendim.
Tamam, ben sana söylerim.
Beyler geldim. Ee, şimdi Batuhan'la küçük bir özel bir konuşma oldu aramızda. Şimdi geldim. Tamam, burada oğlum map garipmiş yani, dur be. Şimdi şuradan gereken.
Sende niye kask yok?
Ne?
Kaskın çıkık mı senin? Gel.
Yo, takılı lan benim kaskım. Aga öyle olmaz ya. Alırım ben. Çok kolay o zaman. Tek atarım oğlum zaten öyle yaparsam. Oğlum ne yapıyorsun? Batu olta makrosu mu açtın lan? Oğlum çok çok oğlum makro mu açtın lan?
Ha?
Nasıl bir vuruş bu?
Ee, kanka bu maçın sonunda bir şeyler söyleyeceğim sana, gel.
Ne söyleyeceğim lan? Batu ama kanka gerçekten makro yesem bile ben seni nasıl alıyorum lan? Oğlum sadece okuyla beyler bu arada ben de makro değilim ha. İsterseniz klavyemi falan göstereyim yani. Hatta yanında bir sekme falan yok.
Bir dakika dur. Bir dakika dur dur.
Bile kendi e, ne bileyim R'ye basıp falan makro açtığımı sananlar varsa <laughs> bile yani elim şey diye kendim geçiyorum beyler. İsterseniz yani ta ta ta
Ne?
piu, piu. Batu gerçekten e, suyla mı beni yakacaksın?
Yanlış şey. <laughs> Evet kanka.
Cat Katniss. <laughs> Suyla yakmayan da kendine bileyim. Batu altına su koyacağım mı artık kanka? Ve artık lavın yok. Bir şey değil.
Var.
Ha iki, iki tane yedi değil mi? Kanka koydu şu an altıma lav. <laughs>
<laughs> Hala yanıyor.
Kendi lavına öldü.
Kanka dur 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 dur. Çok kötü bir şey oldu, dur.
Ne oldu Batu? Ne oldu? Klavye e, şeyden mi çıktı? U S B'sinden mi çıktı?
Bekle dur, yapma yapma dur dur.
Oğlum olta spam yapıyorum.
Dur bir.
Olta vurmuyor ki.
Ya yapma yapma işte.
Tak tak tak.
Kanka sana bir şey göstereceğim. Gelsene bir yanıma.
Hmm, göster bakayım.
Elime bak şimdi. Kılıcı atışıma bak.
Ne var oğlum? Ne var oğlum?
Biraz hızlı değil. Blok koyuşuma bak. Blok koyuşuma bak. İzle. Buna orman deme.
Blok makrosu açmış. Peşte oldu piç. Piç oldu piç. Normal makro da açmadın değil mi lan?
Bak.
Normal makro da açmadın değil mi lan?
Yok yok. Blok makrosu falan yani. Böyle tıkır tıkır işliyor bir şeyler de.
E, elini niye, elini niye gösterdin o zaman? Aha oğlum pezevenk misin ya? Neden makro açıyorsun? Pushed. Beyler e, makro olmadığımı nasıl kanıtlayabilirim size bilmiyorum.
Sen...
İsterseniz masaüstümü göstereyim ama şimdi video bozulacak. E, oyun kaydındayım çünkü.
Kanka bir dakika dur.
Woohoo, woohoo. Katniss, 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 Katniss.
Bir şeyler ters gitti gene.
Aa Batu sen ne yapmaya başladın lan ona? Aha Batu login yok. Batu e, int yok. İnternetine bir şey mi giydi oğlum?
Katniss. Hadi kek kek Katniss. Kek kek Katniss.
Bir dakika.
Beyler bu P V P'ci yetenekleri bu arada. Ee, Batuhan bir türlü oynayamıyor şu an an itibariyle. Batu P V P yetenekleri. Ta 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 ta. Allah makrocu. Oğlum bak makrosun ama ya. Oğlum ne yapıyor şimdi?
Kanka değilim.
Ya makro açmış pezevenk. Şimdi ok atarak düşürecek beni.
Sen öyle kaçabilecek misin?
Ah. Beyler makro olmadım gördünüz. Butterfly click de yaptım mesela. Normal click yaptım da görüyorsunuz. Ee, videodayım.
Ay.
Şu videoda olduğumdan görüyorsunuz zaten. Batu hadi bir el daha.
Yapacak bir şey yok.
Batu hadi bir el daha. Ondan sonra Skywars vesaire geliriz o zaman.
Okey, bekle.
Hatta Bedwars'a da gelebiliriz.
Yol benden. Bak. Yol, yolu ben yapıyorum. P V P sen yapıyorsun. Okey.
Aga bir el daha aynı P P giyelim. Batu yolu oğlum makroyu açma be. Haksızlık oluyor oğlum. Lan pardon Batu yanlışlıkla çıktım.
Kanka.
Beyler ya.
Sen niye çıkıyorsun ya?
Aga pardon yanlışlıkla çıktım ya. Beyler gördünüz zaten scroll'dan yanlışlıkla çevirip tıkladım.
Tövbe estağfurullah.
Ee, yanlışlıkla tıkladım, çevirdim, ondan sonra kapıya tıkladım gördünüz.
Şimdi benim tıklayışlarım normal mi?
Yo değil, makrosun işte oğlum.
Bence normal.
Ya oğlum makrosun bırak işte. Beyler çocuk makroyla bile alamıyor beni.
Mouse sesi gelmiyor mu oğlum? Mouse, mouse sesi gelmiyor mu?
Kanka şimdi geliyor valla. Az önce hiç gelmiyordu. Bak şu anda da gelmiyor. Bildiğin makrosun. Oğlum hangi insan oltayı şu şekilde butterfly click'le olta atar lan? Bunu bana söyle.
<laughs> Oğlum deliyim ben de.
Hangi insan? Abi oltayla <laughs> vuruyor çocuk.
<laughs>
<laughs> Oltayla açmayan da ne bileyim yani. Hayır oltayla ama sağ tıkıyla değil.
Kanka dur. Önüme geç.
Oltanın sol tıkıyla vuruyor çocuk. Hadi lan oltanın sol tıkıyla öldüreceğim seni. Oğlum makronu seveyim senin ben ya. Oğlum kılıca geçti pezevenk.
Ee, bir dakika kapattım.
Neyi kapattın lan? Pezo. Oğlum öleceğim lan.
Oltayı kapattım ben.
Oğlum oltam kırılacak lan Batu dur. Oltam kırılacak lan benim. Bu da oltamın gücü minnacık kalmış. Be aga olta kullandırtmıyorsun ya sen bana şimdi. Gap'ten döveceğim o zaman lan sana.
Ee, al olta vereyim istersen.
Ver aga ver ver oltam kalmadı benim. Oğlum oltam kırılacak ver şunu Batu. Böyle olta kalmadı. Aha. Çocuk vuruyor lan harbi. Lan hayır hayır hayır.
Ya yeter be. Katniss. Katniss. Aha Batu lagına senin. Türk. Türk Batu. Türkiye. Hadi o Katniss. Katniss. Ke Katniss. Ke ke Katniss. Batu öldü mü öldürmeyeyim mi? Öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Hadi Gap'ten öldüreceğim lan seni. Gap'ten öldürdüm. <laughs> Gap'ten öldürdüm lan. Çocuk çıktı. Çocuk aymadan çıktı. Batu. Beyler çocuk aymadan çıktı. Lan. Çocuk aymadan çıktı. Sıçıyor. Beyler Batuhan küstü galiba beyler. Ee, o zaman bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hoşçakalın, ne diyeyim. Çocuk <laughs> Çocuk gap'le öldürünce çıktı. <laughs> Hadi hoşçakalın o zaman beyler. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Maalesef ilk e, mouse cam maalesef yapamadık. Özür dilerim. O zaman hatta durun, hatta siz inanmıyorsanız makro olmadığımı da göstereyim size beyler. Evet, şu şekilde göstereceğim. Bir dakika. Ekran yakalamayı açıyorum beyler. Hemen. Şu anda ekran yakalamadan büyük ihtimal görüyorsunuzdur. Bakın burada hiçbir şekilde yok yani. Bu O B S yani benim video çektiğim program. Bu Batuhan'la Discord'umuz. Bakın hatta burada sekme varmış. Batuhan gördüğünüz gibi çıktı Discord'dan. Ee, Discord'dan çıkınca da yapacak bir şeyimiz yok. Discord'dan ekleyebilirsiniz ya da sunucuma gelebilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aha Batuhan geldi. Batuhan hoş geldin. Arkadaşlar e, görüyorsunuz şu an. E, sunucuma şu şekilde gelebilirsiniz. Sauce diye bir sunucu. Gayet güzel bir sunucu. E, kendi nickim Sauce ama daha değişebilir. Mekanın sahibiyim gördüğünüz gibi bayağı bir kişi de var sunucuda. Şu anda çoğu kişi aktif değil. E, bu şekilde arkadaşlar istediğiniz gibi sunucuma gelebilirsiniz. Hadi hoşçakalın diyorum. İyi seyirler.